Merhaba arkadaşlar. Meteciğim merhaba anneciğim.
Merhaba.
Çocuklar bugün size Mete çok güzel bir oyun hazırladı. Oyun hamurlarından.
Evet.
Ne yaptık Meteciğim?
Popit.
Popit yapmışız. Biz şimdi sürpriz size hazırladık.
Evet.
Meteciğim bu kalıbı kaldıracak, bu popit kalıbını şimdi. Evet Meteciğim, rengarenk popitler çıktı. Biz oyun hamurlarından popit yaptık.
Gel.
Bir saniye anneciğim.
Popit. Popit.
Şimdi Mete arkadaşlar bu yuvarlakların üstüne parmağıyla bastıracak.
Popit. Popit.
Ondan sonra oradan değişik ses çıkacak.
Popit.
Bastır.
Popit. Popit.
Evet.
Popit.
Sesi duyuyor musunuz çocuklar?
Popit. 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 Popit.
Patlıyor çocuklar, görüyor musunuz?
Popit. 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 Pot. Popit. Popit.
Güzel yap anneciğim, tam ortalarına yap.
Popit. Pot. Popit. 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 Popit.
Sesi duyamaz ama arkadaşlar, sen sessiz ol.
Popit.
Evet. Evet, yapmadığın var. Bak burada kırmızı ile yeşil kaldı. Evet, çok güzel patlıyor bunlar çocuklar. Popit popit oluyor. Bak Meteciğim böyle bastıracaksın. Bak böyle.
Tamam. Popit. Popit.
Ayrı ayrı yap anneciğim.
Popit. Popit. Popit.
Evet çocuklar, biz Mete ile çok güzel.
Popit.
Meteciğim bunları bir de makasla mı kesmeyi denesek acaba anneciğim?
Evet.
Makasla keselim. Bence buradaki spatulayla da bir şeyler yapalım. Anneciğim bak çocuklar, bakar mısınız Mete'nin çok güzel oyun hamurları var. Biz bunlara şekiller veriyoruz. Makasla kesiyoruz. Ondan sonra spatula ile kesiyoruz. Değil mi anneciğim? Bir tane de yeşilden keselim. Evet çocuklar bakın, çok rahatlatıcı, çok eğlenceli bir oyun. Size de tavsiye ederiz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Çok güzel. Çocuklar kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Güzel videolarda buluşacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Meteciğim arkadaşlara bir şey söyler misin anneciğim?
Söylerim arkadaşlar, siz de popit yapmayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Kanalımıza beğenmeyi, katmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Mete oynamaya devam ediyor. Değil mi anneciğim? Hadi geç karşıya. Oynamaya devam et. Kes sen. Arkadaşların seni izlesinler. Görüşürüz.